Şimdi prostat kanseriyle ilgili onların tedavisinde de yeni bir yöntem var. Elektrik akımı vasıtasıyla kanserli hücreler parçalanıyor. Ameliyat kesesi olmayan hastalar aynı gün taburcu olabiliyorlar bu sayede.
Mehmet Bey, geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Şimdi
Prostat kanseri erkeklerde en sık görülen kanserlerden biri. Tedavide başarı oranı ise yeni sağlık teknolojileriyle her geçen gün artıyor. yetmiş sekiz yaşındaki Mehmet Emin Mengeş de yeni bir yöntemle tedavi olan hastalardan biri.
Ben dün ameliyata girdim. Anestezi, ameliyat, uyanma hepsi iki saat. Ve çok konfor, çok rahat. Elimin üzerinde ağrı var. Yani enjeksiyondan dolayı. Fakat kesinlikle ameliyatımla ilgili en ufak bir ağrım, sızım, kanamam yok.
yöntemin adı NanoKnife, yani electroporation. Bu metotla prostat kanser hücrelerini biz M R ve biyopsi sonucunda görüyoruz yerini. Ona hedefe yönelik son teknolojik olarak o bölgeyi yok ediyorsunuz. Bunda sadece elektrik akımı var ve hücre duvarlarını parçalıyor. Bizim şu anda Türkiye'de ilk defa bu merkezde var ve hastalarımız yurt dışına gidiyordu bunu olmak için.
Elektrik akımıyla kanser tümörlerini yok eden yöntemde iyileşme süresi daha kısa.
Sonuçta bu ameliyatsız, kansız bir yöntem. O yüzden de sabah yaptığımız ameliyatı, yani sabah yaptığımız bu metotla akşam evine gidebiliyor hasta. Aslında bu yöntem sadece prostat kanserinde kullanılmıyor. Eskiden pankreas kanserlerinde, karaciğer kanserlerinde de kullanılmış.
Uzmanlar kırk yaş üstü her erkeğe P S A yani prostat testi öneriyor. Hastalık erken evrede yakalandığında başarı oranı yükseliyor.